Herkese selamlar. Yeni bir ikinci el traktör fiyatları videomuz ile karşınızdayız. Dolar düştü. Traktör fiyatları ne durumda? Gelin hep beraber inceleyelim. Fiyatlarını incelediğim ilk traktör Steyr 768. Satışa çıkartılan bu traktör 1982 model. 65 beygir traktör. Satışa çıkartılan modeli 1982 model. Traktörün lastik durumları ön lastik %95 %100 seviyesinde yeni bir lastik. Arka lastik ise yaklaşık %75 %80 seviyesinde. Traktörün herhangi bir sorunu yoktur. Muayenesi vardır. Aküsü yenidir ve bakımları ise yeni yapılmıştır. 1982 model olduğunu belirttiğim bu traktör 57.500 TL'den satışa çıkartılmış ve bu fiyattan alıcısını bekliyor. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Türk Fiat 6056. Satışa çıkartılan bu traktörün modeli 1991 model. Çalışma saati 1500 civarında bu traktörün. Ön ve arka lastik yaklaşık %70-75 seviyelerinde, iyi seviye diyebiliriz bu traktörün lastikleri için. Bakımları eksiksiz tam olarak yapılmıştır. Traktörün kaportasında herhangi bir sorun vesaire yok. 91 model olduğunu belirttik. Traktörde 89.000 TL'den satışa çıkartılmış ve alıcısını bekliyor. İncelediğim fiyatlar arasında bu kez Tümosan traktörü inceledik. Bu incelediğim traktör Tümosan 8085. Traktörün çalışma saati 1600 saatte. Traktörün satışa çıkartılan modeli 2014 model. Tekrar edelim, 2014 model bu traktör 1600 çalışma saatinde. Bu traktör full artı full modeli. Lastiklerin seviyesi %100 diyebilirim. Çünkü yeni lastikler, sıfır lastik takılmış. Traktörün satış fiyatı 231.000 TL. 2014 model Tümosan 80 85 231.500 TL. Yine Tümosan traktörler ile devam edelim. Bu seferki inceleyeceğimiz traktör Tümosan 8095. Satışa çıkartılan bu traktörün modeli 2018 model. Traktörün çalışma saati 2900 saatte. Bir önceki traktörden biraz daha fazla. Traktörün Levyeli kabin klimalı olan versiyonu, yani en çok tutulan versiyonu. Traktörün lastikleri ön lastik %55-60 seviyesinde, arka lastik de yine aynı şekilde %60 %70 seviyelerinde 4x4 traktör. Bu traktörün satış fiyatı 270.000 TL. Yine traktör fiyatlarını incelediğimizde bu kez New Holland TD 110 modelini inceleyeceğiz. Bu traktörün satışa çıkartılan modeli 2017 model. Traktörün Blue Master diye de adlandırılır. Lastikleri %90 seviyelerinde, arka lastik %50-55 seviyesinde ise ön lastikler. Ön lastikler biraz daha aşınmış. Traktörün çalışma saati yaklaşık olarak 4000 saatte, 2017 model ve 4000 saatte bu traktör tamamen orijinal ve masrafsız olarak satışa çıkartılmış. Traktörün satış fiyatı 380.000 TL'den alıcısını bekliyor. Fiyatlarını incelediğimiz bir diğer traktör Tümosan 8280 kabinli traktör. Bu traktörün satışa çıkartılan modeli 1997 model. Traktörün çalışma saati 8000 saat civarında, 110.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Fiyatlarını incelediğimiz traktörlerden Massey Ferguson ile devam edelim. Massey Ferguson 240S. Satışa çıkartılan bu traktörün modeli 2012 model. Traktör sahibinden temiz kullanılmış. Herhangi bir bakıldığında bir çürük, pas vesaire yok. Gayet de temiz bir traktör. Aksamda da herhangi bir sorun, sıkıntısı mevcut değil. Traktörün çalışma saati yaklaşık 5300 saat civarında. Traktörün lastik seviyeleri ön ve lastik yine %70 diyebileceğimiz iyi seviyede bir traktör. Traktörün satış fiyatı 85.000 TL. 240S Massey Ferguson 85.000 TL. Yine Massey Ferguson traktörler ile devam edelim. Bu kez inceleyeceğim modeli Massey Ferguson 3105 ya da 3105. Traktörün satışa çıkartılan modeli 2004 model 4x4 traktör. Servis bakımlı bu traktör tamamen orijinal. Herhangi bir kaportada herhangi bir sıkıntı vesaire görünmemekte.
Traktörün ön lastikleri yaklaşık olarak %50 seviyesinde biraz yıpranmış. Arka lastik ise daha yeni. %80 seviyelerinde diyebiliriz. 2004 model olan bu traktör ise 285.000 TL'den alıcısını bekliyor. Fiyatlarını inceleme yine Tümosan traktörle devam edelim. Tümosan 8105. Bu traktörün satışa çıkartılan, satışa alınan modeli 2017 model. Traktörün çalışma saati 1980 saatte. Servis bakımlı bu traktörde herhangi bir kaportada bir sıkıntı vesaire görülmemekte. Gayet de temiz bir traktör. Traktörün lastik seviyesini incelediğimizde %80 diyebilirim. Gayet iyi görünüyor lastik seviyesi. Traktör klimalı kabinli versiyon bilindiği üzere. Traktörün satış fiyatı ise 315.000 TL. 8105 Tümosan almak istediğinizde 315.000 TL fiyat ile karşılaşıyoruz. Fiyatlarını incelemeye devam ettiğimiz Massey Ferguson 5450 Dyna 2017 model. Traktör satışa çıkartılan modeli 2017 model. Çalışma saati 1750 saatte bu traktör. Lastik durumları gayet iyi. %80 seviyesinde diyebilirim. Ön ve arka lastik için ikisi de hemen hemen aynı. Bu traktörde 450.000 TL'den satışa çıkartılmış. Yine fiyatlarını incelemeye devam ettiğimiz traktörlerde biraz daha klasik traktörlere bakalım. Universal ya da Universal diye okunan 445. Bu traktörün satışa çıkartılan modeli 1993 model. 93 model Universal 445. Traktörün görüldüğünde herhangi bir kötü bir görüntüsü yok. Gayet temiz. Kaporta vesaire yeni yaşına göre. Lastik durumlarını incelediğimde bu traktörde iyi seviyede %70 diyebilirim ön ve arka lastikler için. Çalışma saati 1500 saat seviyelerinde. Bu traktör ise 60.000 TL'den satışa çıkartılmış. Bu zamana kadarki incelediğim en ucuz traktör bu video için. Yine Massey Ferguson 85S modeliyle devam edelim. Çok tutulan modellerden bir tanesi, çok sevilen Massey Ferguson 285 1997 modeli satışa çıkartılmış.
Gayet temiz, gayet de güzel görüntüsü var. Herhangi bir sıkıntısı, çürük, kir, leke vesaire bulunmamaktadır. Tamamen orijinal bir traktör. Traktörün çalışma saati 4300 saattedir. 4300 saat çalışma saati. Kesinlikle kaportada, gövde, boyada boya yok. İki hidrolik çıkışı var bu traktörün. Ağırlıkları da tamdır. Bu traktör 170.000 TL'den satışa çıkartılmış ve 170.000 TL'den alıcısını bekliyor. Yine Massey Ferguson 398 ile devam edelim traktör fiyatlarını incelemeye. Satışa çıkartılan bu traktör 1997 model. Traktörün lastik durumları, ön lastik tamamen yeni yeni değiştirilmiş. Arka lastik ise %55 %60 seviyelerinde. Birinci sınıf masrafsız traktör diye tanımlıyor satıcısı bu traktörü. Herhangi bir çürük çarık vesaire traktörde bulunmuyor. Gayet temiz bir traktör. Bu traktör 174.000 TL'den yeni sahibini bekliyor. Fiyatlarını incelemeye bu kez New Holland 6056S traktör ile devam ediyorum. Bu traktörün satışa çıkartılan modeli 2004 model. Traktörün lastiklerini incelediğimde gayet iyi seviyede, %80 hatta %85 diyebilirim ön ve arka lastikler için. Çalışma saati 4000 saate yakın, 3800 saatlerde. İki damper çıkışı vardır. Ortadan vites, eksiği, masrafı vesaire bu traktörün yok. Bu traktör de 139.000 TL'den yeni sahibini bekliyor. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Traktör fiyatları hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka açıklama kısmına bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.